Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'da çok kolay yapabileceğiniz midye baklava yapacağım. Şimdi şerbetimi yapmakla başlıyorum. Tencereme 3 su bardağı toz şeker koydum. İçerisine 3,5 su bardağı su. Altını açıyorum. Şerbetimi kaynatacağım. Şekeri eriyene kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladığında altını kısacağım. 10 dakika boyunca kaynatacağım. Şerbetim 10 dakika boyunca kaynadı. Şimdi içerisine limon sıkacağım. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar limonu sıktım. Şimdi 1-2 dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Sonra şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. İçerisine 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı sirke ve çay kaşığının ucuyla çok az bir şey tuz. Önce bunları güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine 4 su bardağı unum var. Hepsini birden eklemiyorum. Yavaş yavaş. Üzerine bir paket de kabartma tozu. Şimdi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Şimdi artık elimizle yoğurabiliriz.
Hamurumuzu güzelce yoğuracağız. Yaklaşık 5-6 dakika yoğurmamız gerekiyor, baklavalarımızın daha güzel olması için. Hamurumu yaklaşık 5-6 dakika boyunca yoğurdum. Çok yumuşak bir hamur. Şöyle yakından kıvamını da göstereyim. Şimdi bu hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Ben 4 su bardağı unun hepsini kullandım. Ama siz yine de kontrollü bir şekilde kullanın. Unun kalitesine göre değişebilir. Şimdi bunu 5 parçaya böldüm. Bunu da aynı şekilde 5 parçaya böleceğim. Yani toplamda 10 tane bezemiz olacak. Bezelerimizin eşit olmasına dikkat edelim. Şimdi bezelerimi böyle yuvarlıyorum. Şöyle bir kabın içine alacağım. Altına un serptim. Yumuşak olduğu için, yapışmaması için. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yapıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Dıştan içe doğru yapıyoruz. Hamurumuz yapışkan ama yağlı olduğu için hiç sorun olmuyor. Ben bütün bezelerimi aynı işlemi yaptım. Hepsini kabıma koydum. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bu şekilde yarım saat dinlendireceğim. Hamurumu yarım saat boyunca dinlendirdim. Şimdi açacağım. Sadece nişasta kullanıyorum ben. Buğday nişastası.
Hamurumuzu şöyle servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Bütün bezelerimi. Bunu kenara alıyorum. Üzerine nişasta serpiyorum. İkinci açtığım bezeyi de üzerine koyacağım. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açıp üst üste dizeceğiz. Bezelerimi üst üste nişasta serperek açtım. Şimdi bu bezemi büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Açarken kare şeklinde olmasına dikkat edin. Çünkü saracağımız için kenarlarını daha güzel olsun diye. Hamurumuzu merdane ile büyütebildiğimiz kadar büyütüyoruz. Ben tatlılarımın hepsini hazırladım. Şöyle tepsiye de dizdim. Çok güzel oldular. Şu fazla geldi. Bunu da böyle küçük borcamda pişireceğim. Tatlılarımızı tepsimize yağlamıyoruz. Tatlılarımız yağlı olduğu için.
100 gram kadar tereyağımı erittim. Üzerine çıkan köpüğünü alıyoruz. Şimdi tatlılarımızın üzerine süreceğim. Bütün tatlılarımızın üzerine sürüyoruz. Tatlılarımızı 180 derece önceden ısıtılmış fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlılarımı fırından çıkarttım. Şimdi tatlılarım sıcak, şerbetim soğuk olacak şekilde üzerlerine döküyoruz. Bütün tatlılarımızın üzerine şerbetin gelmesine dikkat edelim. Tatlılarımızın şerbetini döktükten sonra en az 3-4 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Tatlılarımız 3-4 saat boyunca dinlendi. Şerbetini de çok güzel çekti. Şimdi size kesip içerisini göstereceğim. Şimdi tabağıma alıyorum. Tatlılarımız 3-4 saat boyunca dinlendi. Şerbetini de çok güzel çekti. Şimdi size içerisini göstereceğim. Şöyle tabağıma alıyorum. Üzerine az bir şey Antep fıstığı serpeceğim. Siz isterseniz serpmeyebilirsiniz. Böyle de çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Bu tatlımızı keseyim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Umarım yaparsınız. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.